Osmanlı padişahlarının 35.si ve İslam halifelerinin 100.sü. Çocukluğundan itibaren hususi olarak iyi bir tahsil ve terbiye ile büyüdü. Yüksek din ve fen bilgilerini okudu. Arapça ve Fransızcayı mükemmel bir şekilde öğrendi. Uzun şehzadelik devrinin çoğunu okumakla geçirdi. 1890 senesinde İngilizlerin yardımıyla kurulan ve padişah aleyhtarı Türk, Rum, Ermeni, Arnavut ve Yahudilerle Bulgar, Sırp ve Yunan çeteleri tarafından desteklenen İttihat ve Terakki Cemiyeti 1909 yılında Sultan Abdülhamit Han'ı tahttan indirdi ve yerine kukla bir vaziyette Mehmet Reşat Han'ı geçirdi. Devlet idaresine tamamen hakim olan İttihatçılar, istedikleri kabineyi iş başına getiriyorlar, istemediklerini ise baskı ve tehditle görevden uzaklaştırıyorlardı. Sultan Abdülhamit taraftarı diyerek pek çok kişiyi idam ettirdiler. Herkes ölüm ve hapis korkusu içine düştü. Memlekette can, mal ve namus emniyeti kalmadı. Devlet düşmanlığı ve dinden dönme moda oldu. Her vilayette zalimler, asiler ve zorbalar türedi. Bunun neticesi olarak Arnavutluk'ta isyan hareketleri başladı. Arnavutluk bölgesi mebusları hükümete müracaat ederek şiddet hareketlerine başvurulmadan bölgeye bir nasihat heyeti gönderilmesini istediler. Ancak şiddet taraftarı olan İttihat ve Terakki mensupları Mahmut Şevket Paşa komutasında büyük bir orduyu Arnavutluk'a göndermelerine rağmen ve pek çok kan dökülmesine sebep oldukları halde isyanı önleyemediler. Sultan Reşat 16 Haziran 1911'de Kosova'ya gitti. 522 sene önce dedesi Murad-ı Hüdavendigar'ın zafer kazandığı yerde 100.000 Arnavut'la cuma namazı kıldı.
Balkan Müslümanları ve Arnavutlar, asırlar öncesi Osmanlı hakimiyetine girişlerindeki adalet hissini Sultan Reşat Han'ın baba davranışıyla tekrar ve daha ziyadesiyle yaşadılar. Arnavutluk'taki yüz binlerce Müslüman, Halife-i Müslimin ve Osmanlı Sultanı Reşat Han'ı görebilmek için bütün sıkıntılara katlanarak yollara düştü. Sultan, din ve millet farkı gözetmeden bütün halka bol ihsanlarda bulundu. Huzuru sağladı. Mahmut Şevket Paşa'nın 22 taburla yapamadığını Sultan Mehmet Reşat bir gövde gösterisiyle temin etti. Ancak İttihatçıların ihanet derecesine varan gafletleri devam ediyordu. Sultan Abdülhamit Han'ın bizzat körüklediği kiliseler ihtilafını 3 Temmuz 1910'da neşrettikleri bir kanunla hallettiler. Böylece Balkan milletleri arasında ihtilaf kalmadığından Osmanlı Devleti aleyhine kolayca birleştiler. Bu birleşme bir süre sonra 8 Ekim 1912'de Balkan Harbi'nin başlamasına sebep oldu. Siyaset yapmaktan memleket savunmasına vakit bulamayan komutanların elinde kalan Osmanlı orduları, Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan ve Sırbistan karşısında bozguna uğradılar. 30 Mayıs 1913'e kadar devam eden savaş sonunda Osmanlı Devleti, Yenipazar, Libya, Girit, Rodos, 12 Ada, Arnavutluk, Epir ve Trakya'yı kaybetti. Edirne'de Balkan devletleri eline düştüyse de daha sonra müttefikler arasında çıkan anlaşmazlıktan faydalanılarak tekrar kazanıldı. Son facialarla Afrika kıtası ile ilişiğimiz kesilirken Avrupa'da çok küçük bir toprağımız kaldı. Afrika'da 1.200.000, Rumeli'de ise 250.000 kilometre karelik yerimiz elden gitti. İttihat ve Terakki'nin gafil, cahil, fırkacı, bölücü idaresi karşısında Osmanlı Devleti padişahın haberi bile olmadan bu defada dünyanın süper güçlerine karşı Almanya safında Birinci Dünya Harbi'ne katıldı. 4 sene süren savaş sonunda koca Osmanlı İmparatorluğu yağma olundu. 1 milyon kilometreden fazla toprak kaybedildi. Asker zayiatının yekûnuysa 550 bini şehit, diğerleri yaralı, kayıp ve esir olmak üzere 1 milyonun üzerindeydi. Sultan Mehmet Reşat, memleketin içinde bulunduğu durumun ızdırabı içerisinde 3 Temmuz 1918'de vefat etti. Cenazesi kendisi tarafından hazırlanmış olan Eyüp'teki türbesine defnedildi.
Mehmet Reşat Han, halim, selim ve merhametli bir şahsiyet olup, terbiye ve nezaketi her türlü ölçünün üstünde bulunuyordu. Mahiyetine karşı çok şefkatli davranır, biri rahatsızlanınca iyileşinceye kadar defalarca hatırını sorardı. Hafızası çok kuvvetliydi. Dini vecibelerini geciktirmeden yapar, boş zamanlarında kitap okurdu. Meşrutiyet Anayasası çerçevesinde devleti idare etmek istedi. Ancak İttihatçıların Osmanlı Devleti aleyhindeki faaliyet ve icraatlarının önüne geçecek kudrette değildi. Hükümeti ele geçiren İttihatçıların çoğu, hatta Din İşleri Başkanı olan Şeyhülislam Musa Kazım dahi masondu. Bu sebeple Sultan Reşat Han'ın saltanat devri, İttihatçıların keyfi ve mesuliyetsiz icraatları neticesinde büyük hadiselerle geçti. Neticede 3 kıta, 7 denize hakim olan Osmanlı Devleti, dünya çapında faaliyet gösteren yıkıcı ve bölücü teşkilatların planlı, sinsi çalışmaları sonucu yok olma noktasına getirildi. Sultan Vahdettin, saltanat görevi kendisine verildiğinde ne kadar ağır bir sorumluluk aldığını biliyordu. Atalarının yönettiğinden çok farklı bir duruma gelmiş bir devleti yönetecekti. Onlar kendilerine verilen emaneti tehdit ve tehlikelerden korumak, güvenlik stratejisine ulaşmak için gece gündüz, ay ve yıllarca mücadele etmişler, 3 kıtaya yayılan bir imparatorluk kurmuşlardı. Bu açıdan bakılınca Sultan Vahdettin Han belki de tarihimizde en acı kaderi yaşayan padişahtı.